Rüyada eski arkadaş görmek ne anlama gelir? Rüyada eski arkadaş görmek, rüya sahibinin beklemediği bir kişiden güzel bir yardım almaya, sıkıntı çekilen bir dönemde gelecek olan güzel bir yardıma ve habere delalet eder. Borçlarınızın ödenmesine, feraha çıkmaya, dert ve tasalardan kurtulmaya, aile içerisinde yaşanacak problemlerin ortadan kalkmasına, güzel haberler almaya delalet eder. Rüyada eski arkadaş ile buluşmak ise rüya sahibinin davet ve toplantılara katılacağına delalet eder. Şans ve kısmetinizin bu dönemde açık olacağına, gelecekle ilgili güzel haberler almaya, planlar yapmaya delalet eder. Rüyada eski arkadaşlar ile konuşmak ise rüya sahibinin çalışma yaşamında zor dönemler geçirirken ayrıca karşısına çıkacak güzel fırsatlara delalet eder. Rüyada eski bir kız arkadaşını görmek, rüya sahibinin çok büyük bir baskı altında olduğuna, özgürlüğün kısıtlandığına işarettir. Rüyada eski bir kız arkadaşını gören bekar kişilerin yeni bir ilişkiye başlayacağına da delalet eder. Rüyada eski bir erkek arkadaş görmek ise rüya sahibinin sevdiği bir kişiden yardım alacağına delalet eder. Eğer bu kişi kötü ve sevilmeyen biri ise o zaman onun hakkında kötü haberler geleceğine işarettir. Rüyada eski bir arkadaşa sarılmak ise rüya sahibinin uzun bir dönemdir görmediği bir arkadaşı sayesinde rahatlamasına delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınıza paylaşmayı unutmayınız.